üç bin lira ev kirası veriyorsa, bin lira su, elektriği, doğalgaz veriyorsa, bir yağı yapmışsan yüz yirmi beş milyona sen nasıl geçimini yaparsın? İki tane çocuk okutuyorsan.
Ne istiyorsun kardeşim? Ne istiyorsun?
Haklık, hak, hak, hak.
Tamam, ne istiyorsun? Ne?
Neyi?
Adam dokuz bin lira yetmiyor diyorsa on beş lira mı verelim biz size? Ne yapalım?
Do- doları kaça yükselttin? Ne için yükselttin? Ne için aşağı düşürdün? He, niye fakir fukarayı düşünmüyorsun?
Siz çalışmıyor değil mi? Çalışmıyor hadi.
Abicim bak ben
Kaç ediyor abi? dokuz dokuz on sekiz.
üç tane dokuza.
Sadece bak.
Ben diyorum ki bak dokuz bin ya sen dinlemiyorsun. Sen pro şey misin?
Abi bak dört.
Bundan elli sene önce ben dedemi battaniyenin getirdik. O zamanki nerede, şimdiki nerede? Hastaneler pırıl pırıl. Gene var pırıl pırıl hastaneler. Her taraf pırıl pırıl yani. Ne yapsın bu adam?
İşsizlik, e, herkes görüyor ki işsizlik olduğunu yani. Tayyip Erdoğan dese ne olacak? Kim inanır ki Tayyip Erdoğan'ın demesine?
Üniversiteler diyor iş beğenmiyor diyor. Nankör diyor.
E, bizim çocuklarımız da okudu, işsiz de, bekleyen evde. Okudu e, şeylerini, iş bulamıyorlar. Gidiyorlar ya asgari ücreti veriyorlar. Asgari ücreti verdi, fiyatlar indirmiyor aşağı. Fiyatlar indirse bari biraz asgari ücreti biraz işe yarar. Ama indirmediği için de işe yaramaz o kesinlikle daha. Tayyip Erdoğan zenginleri zengin etti, kendi çevresini, öbürlerini fakir etti. Keyfine bakıyor adam, çevresi.
Nasıl bir erken seçim olsa kime oy vermeyi düşünüyorsun abla? Var mı aklına bir isim ya da bir parti?
C H P'ye.
Teşekkür ederiz abla.
Ne hakkında yapacağız?
Abi Recep Tayyip Erdoğan dedi ki Türkiye'de işsizlik yok dedi. Gençler dedi iş beğenmiyor, nankörler dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Tayyip Erdoğan işsizlik yok mu demiş.
Türkiye'miz ilerliyor günden güne diyor. Gençler diyor ama e, rahat peşinde diyor. Yani kolay yoldan para kazanmış. Hepsi nankör diyor.
Tamam, genç doğru söylüyor. Gençlerimiz çalışmıyor kardeşim.
Çalışmıyorlar mı?
Çalışıyorlar mı? iki bin sekiz yüz liraya da asgari ücret. Gençlere iş veriyordun, çalışmıyorlardı. Az buluyorlardı parayı. Şimdi dört bin iki yüz elli oldu, çalışmasınlar o zaman yine. Bizim gençlerimiz alışmış, anladın mı kardeşim?
Aralarında çalışanlar da var abi.
Çalışanlar da var, evet, ihtiyaçları var.
Ailesine destek olan.
Heh, ailesine destek olmak için. Ama çoğu genç de çalışmıyor. Bunu siz gençsiniz, siz daha iyi biliyorsunuz. Şimdi dört bin iki yüz elli oldu. Eğer bu, bu zamla da çalış.
Veremiyorsun. Günlük üç yüz lira yemeye çalışıyorum. Aylık bana ne kalıyor biliyor musun?
Sen günlük üç yüz lira ödemeye mi alıyorsun?
Aynen.
Ayda, ne yapar ayda?
Ayda ne kadar ediyor?
dokuz bin lira yapar.
dokuz bin lira.
Nasıl geçinemiyorsun?
Giderleri hesaplayınca, giderleri hesaplıyor mu?
Ya nasıl geçinemiyorsun hemşerim sen?
Geçinemiyorum.
dokuz bin lirayla.
Aynen öyle. Şu anda serbest piyasada yümyeci çalışıyorum.
E,
üç bin lira, günlük üç yüz lira para alıyorum, tamam mı?
sen üç yüz lira alıp ayda dokuz bin lira alıp bu ülkede geçinemiyorsan o zaman bu ülkeyi terk edeceksin abi.
Abi sigara yirmi lira.
Öyle bir şey yok. Geçinemiyorum demeyeceksin.
Olmuyor. Geçinemiyorsun. üç bin lira kalıyor bana.
Öyle bir şey yok.
O üç bin lirayla ben kendime üç bin lirayla nasıl kendime iki buçuk.
Sen yedi bin lira kira mı veriyorsun? Tamam, sen yedi bin lira kira mı veriyorsun?
Bin lira kira veriyorum.
E, dokuz bin lira para kazanıyorum diyorsun.
E, e hesapla ne kaldı?
İki, git bin beş yüz liraya otur.
Yok bin beş yüze yok yok. Hepsini yurt dışına almış abi, yurt dışı.
Tamam iki buçuğa oturuyorsun. Sana bak.
Türkiye'den çok Suriyeli var.
Kendi ağzınla bir şey konuşuyorsun, tamam mı? Bak ben de
Suriyeli var abi Türkiye'de, Türk'ten çok.
ne var?
Suriyeli var.
Kardeşim sen dokuz bin lira maaş alıyorsun. Suriyeli de çalışıp bu parayı alıyor. Senden daha az para alıyor.
Yok sonuçta kira hepsi Suriyeli'de.
Ben de diyorum ki sen dokuz bin lirayla bu ülkede geçinemiyorsan niye geçinemiyorsun?
Geçinemiyorum.
Ne yiyorsun sen?
Yok.
Lüks mü yaşıyorsun?
Lüks yaşamıyorum. Ekmek üç lira. Hesapla bakayım. Günde üç ekmekten otuz çarpı üçün ne ediyor?
E? Ya sen de alışmışsın.
Günde bir ekmek ye ya. Çarp abi.
Tamam tamam üç ekmek ye on lira harca ayda üç yüz lira.
dokuz yüz lira sade kuru ekmeğe veriyorsun abi. Hesabını yap ya. Görüşmek dileğiyle kardeşim.
Ya kardeşim sen de işine bak.
Abi
Ben dokuz bin lira maaş kazanmıyorum benim.
ayda dokuz yüz lira ekmeğe veriyorsun abi kurban.
Ya
Sen hesabını yapıyorsun. dokuz bin dokuz yüz lira sade kuru ekmeğe veriyorsun bak. dokuz yüz lira. üç kişilik bir eve sade bak bak evde evde üç kişi olsa tamam.
tamam iki bin beş yüz lira çık, altı bin beş yüz lira. Kaç kişisin? Kaç tane çocuk var?
Günde o kişiler birer ekmek yese dokuz yüz lira. üç ekmek üç çarpı dokuz yüz. Hadi hesabını yap, çık işin içinden hadi. İşsiz çalışmıyor değil mi? Çalışmıyor hadi. üç kere dokuzun kaç ediyor abi?
Abiciğim bak ben...
dokuz dokuz on sekiz.
Ya sen takılmışsın üç tane dokuza.
Sadece bak dört kişilik bak dört tane çocuk.
Ben diyorum ki bak dokuz bin... Ya sen dinlemiyorsun. Sen pro şey misin?
Abi bak dört tane çocuğun olsun tamam. Günde ayda iki buçuk milyar sadece kuru ekmeğe veriyorsun. Sen hesabını yapıyor musun?
Bak ben de... Ya sen bir sus sus bir laf konuşalım.
Hesabını yapıyor mu? Yapmıyor mu?
Adam dört bin iki yüz elli lira şimdi asgari ücret alıyor. Geçinebiliyor. Sen dokuz bin lira para kazanıyorum diyorsun, geçinemiyorum diyorsun.
İşte asgari ücret şu anda git.
Nasıl oluyor bu?
Asgari ücretle çalışan var mı? Kredi borcu var mı arkadaşlar?
E senin kredi borcun mu var?
Yok yok, asgari ücretle çalışanların hepsi şu anda bankaya deyindar biliyor musun? Borcu var.
E?
Hiç olmayan on bin lira borcu yok.
Senin var mı borcun? dokuz bin lirayla nasıl geçinemiyorsun?
Geçiniyorum ama kendime bir gelecek hazırlamıyorum.
Ben sana söyleyeyim, cevabını vereyim.
Anlıyor musun?
Öyle bir insana sorduk ki sana cevap vermeyecek bir insana. dokuz bin lira maaş alıyorsun. Senin ev kira mıdır?
Ben almıyorum dokuz bin lira, o alıyor o.
Bir dakika. dokuz bin lira maaş alıyorsa, üç bin lira ev kirası veriyorsa, bin lira su elektriği doğalgaz veriyorsa. Tamam. Bir yağı yapmışsan yüz yirmi beş, yüz yirmi beş milyona sen nasıl geçimini yaparsın? İki tane çocuk okulu oku, okutuyorsan.
Peki ne istiyorsun kardeşim?
Ha?
Ne istiyorsun?
Neyi? Haklı, hak, hak, hak.
Tamam ne istiyorsun? Ne?
Neyi?
Adam dokuz bin lira yetmiyor diyorsa on beş lira mı verelim biz size?
Dolar, do, doları kaça yükselttin?
Ne yapalım?
Ne için yükselttin? Ne için aşağı düşürdün? He? Niye fakir fukarayı düşünmüyorsun? He? Niye düşünmüyorsunuz? Hadi iyi günler. Bu büyük başlara söylüyorum.
Vallahi kardeşim İnşallah, inşallah on beş bin lira alırsınız, rahat rahat geçinirsiniz.
Bunu büyük başlara
Tamam mı baba?
Sayın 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 Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, saygılar, sevgiler, hürmetlerimi
on beş lira alalım abi. Biraz fiyatları düşürelim. Vergiden kısalım biraz.
Kardeşim kolay gelsin.
sunuyorum.
Hadi iyi günler size.
Yalnız bir markette giriş
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz abi.
çıkışından sonra yirmi bin lira maaşına zam yaptı. Hadi eyvallah.
Ne düşünüyorsun?
Abi boş ver ya onu.
Abi Allah'a emanetsiniz. Allah'a emanetsiniz abi.
Niye? Bu- İş yok, hakikaten yok. Benim oğlum da mesela üniversite bitirdi. dört beş sene boş geçti. Buldu bir şirket şimdi. O şirkette öyle karın tokluğuna çalışıyor asgari ücretle. Üniversite bitirip. Yok yani. Yani dirsek sürütüp okuyup gidip kafede mi çalışsınlar yani? Öyle dedikten sonra var ha, ben de girerim öyle. Branşına göre iş bulamıyor ki. Me- Okul bitiriyor, makine mühendisi oluyor, gidiyor garsonluk yapıyor. Ya öyle olursa iş var.
Efendim, iki bin yirmi üç yılında kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Var mı aklınızda bir isim ya da parti? iki bin yirmi üç yılında seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Tayyip Erdoğan haricinde herkese veririm.
Fark etmez diyorsun.
Fark etmez.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şimdi üniversiteleri bu kadar fazla açarlarsa, bu kadar e, şöyle söyleyeyim, üniversite kurarlarsa e, meslek e, liselerinin ara eleman yetişmediği için böyle sıkıntılar var. Şimdi üniversite mezunu olan bir genç, örnek olarak mühendis olmuş. Gidip torna tesviyede mi çalışacak? Veyahut da elektrikçide mi çalışacak? Böyle bir şey yok. Ee, bu şeyleri mesela meslek yüksek okullarını kurdular. Güya ara eleman yetiştireceklerdi. O da olmadı. Meslek liselerine bugün ünü- e, ziraat mühendisi, o öğretmen tutup da şey mi yapacak? Yani gidip e, atölyede mi çalışacak? Ya da fabrikada işçi olarak mı çalışacak? Bunları zamanında planlamadıkları için eğitim sisteminde böyle aksaklıklar çıktı. Türkiye'de ben şu anda herhalde iki yüzün üzerinde üniversite vardır ama nitelikli üniversite sayısı yok. Yani üç dört tane falan bir şey var. Sorun burada. Yani gençler iş beğenmiyor diye bir şey yok. Bugün sorun gidin kafelerde çalışan gençlere, hepsi üniversite mezunu. Ya da polis memurlarına sorun. E, genelinde e, öğretmen ya da iş bulamamış, e, kendi mesleğini yapamadığı için e, kendi mesleğini yapamadığı için polis olmuşlar. Yani bu, bu gerçek. Kimse kendi mesleğini yap, yapamıyor ki şu orta, ortamda. Sorun burada yani.
Peki efendim, olası bir erken seçim olursa ya da iki bin yirmi üç yılında kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Var mı aklınızda bir isim?
Ben e, Millet İttifakı'na. Kesinlikle yani.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim.
Valla burada Cumhurbaşkanı ismini kullanmaya gerek yok. E, İşsizlik var ama çalışana iş var, çalışmayana yok. Türkiye'de yani bu Türkiye'nin işsizlik kendi sorunu yani milli sorun. Cu- Siyasiler hiçbir şey düşündüğü yok. Bilmiyorum, onun için Cumhurbaşkanı ismini kullanmaya gerek yok bu durumda.
Abi iki bin yirmi üç yılında var mı aklında bir isim ya da bir parti? Kime oy vermeyi düşünüyorsun?
O konuda yorum yok.
Ya öyle bir şey yok yani, biz de genciz, çalışıyoruz. Bugün tatil mesela, geziyoruz bugün. Hava güzel. Soğuk olduğuna bakmayın ama hava güzel. Yani iş var, iş yok değil. Başka ne söyleyebilirim?
Ne düşünüyorsunuz?
Valla iş var, doğrudur. Ama e, iş beğenmeyen de var yani. Yani işsizlik yok yani galiba. Çünkü iş beğenmeyen çok gençlerimiz var yani.
Başka yapacak.
iki bin yirmi üç yılında kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Var mı aklınızda bir isim?
Ben H D P'ciyim ben. Bu arkadaşımız zaten
Ben AK Partiliyim. Yani daha karar vermedik. Yani göreceğiz yani. Çıkarsa aday değiştirebiliriz yani. Bu sorun değil yani.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sayısal veri asla önemli değil. Bazı insanlar diyor ki asgari ücreti arttırdı ya da azalttı. Bu hiç önemli değil. Önemli olan ne biliyor musunuz? Satın alma gücü. Siz o parayla ne kadar şey alabiliyorsunuz, ne kadar hizmet satın alabiliyorsunuz ya da ne kadar üst baş kaliteli alabiliyorsunuz. Bu önemli. Yani bir Avrupa'da bir insan dört beş aylık e, asgari ücretin maaşıyla iste, Avrupa'ya istediği arabayı alabiliyor ama Türkiye'de biz onu yapamıyoruz.
Nerede alıyor? Avrupa'da nerede dört?
Biz ancak dört beş ay çalışarak istediğimiz telefonu bile zor alabiliyoruz.
Araba dolu daha baksana ucu, ucundan ucuna ses gitmiyor. Sen beni al.
Eskideki yaşantı mı güzel, şimdiki yaşantı mı güzel?
Şimdi, şimdiki yaşantı güzel.
Bence eskiden güzel.
Es, eskiden, eskiden ekmek bulamıyorduk. Köylü çocuğuyum ben.
Dayı, benim dedem seksen yaşında.
Ben ben
Bak bak, benim dedem seksen yaşında. Bak benim dedem seksen yaşında diyor ki ben eskiden diyordu on kişiye bakıyorum. Tamam mı? Şu anki dönemde bir insanın on kişiye bakması, bakması imkansız. Sen bakabiliyor musun? Arkadaşlar aranızda on kişiye bakan var mı? Yok. Öğrenciler abi akbil parası bulamıyor.
valla e, yaşlıya para veriyor. E, bakım parası veriyor. Baban anana baktığını. Ondan sonra şeyi bahası veriyor. Tansiyon parası veriyor. Şeker parası veriyor. Şimdi çalışan da yok oyduk. Ben köylü çocuğuyum. Ben köyden geldim.
Bak sağ, sağ cebine koyuyor, sol cebinden çıkarıyor.
Cebimizde duruyor para. Harcarsan durur.
Şöyle bir şey, bir de şöyle bir şey var. Diyorlar ki eskiden şöyle bir şey var. Bir de diyorlar ki eskiden kuyruk vardı. Sanki şu an kuyruk yok. İlla kuyruk böyle sıraya geçip kuyruk mu olması gerekiyor? Hayır, onu demiyorum. Mesela hastaneler için kuyruk var diyorlar ya. Sanki şu an yok mu? Kim zamanında randevu istediği gün randevu alıp gidebiliyor? Hiç kimse. Gelsin bana desin ki ben bugün randevu aldım, bugün hastaneye gittim ya da ameliyata gittim ya. İnsanlar bugün randevuyla sıraya giriyor. Tamam, fiziki olarak sıraya girmiyor ama randevuyla sen ne yapıyorsun? Bir iki yıl anca bazı ameliyatlar, bazı durumlarda bir iki yıl anca randevu alabiliyorsun. Ama normal hastalıklarda da en geç mesela bir aydan önce randevu alamıyorsun. Yani bunlar da kuyruktur ama fiziki değil.
Ben bundan elli sene önce ben dedemi şeyle getirdik hastaneden. E, battaniyeyle getirdik. O zamanki nerede, şimdiki nerede? Hastaneler pırıl pırıl. Gene var pırıl pırıl hastaneler. Her taraf pırıl pırıl. Tane. Ne yapsın bu adam?
Randevu alabiliyor musun? Bak
Randevu dalı yok, randevu dalı yok.
bak ben anneme aylarca uğraştım. Abi ona cevap ver. Niye?
Randevu dalı yok, on dalı yok.
Eskiden aylarca uğraşsanız hiçbir şey yapılmıyordu ki.
Vallahi şimdiki hayat, hayat daha güzel, vallahi güzel.
Al.
E, o hepsi bana şey.
Ambargo vardı yetmişlerde.
Dayı dur dayı.
Abi tamam abi.
Hayır.
Ne?
Hepimiz, bak hepimiz aynı şeyi söylüyor. Çünkü senin ya, savunduğun şey yanlış bir şey. Yanlış tabii ki de. Bak sen diyorsun ki eskiden yağ kuyruğu vardı, bir dakika kardeşim. Eskiden yağ kuyruğu vardı diyorsun değil mi? Şu anda var, halk ekmeğinin önüne git. İnsanlar
Düzeldi işte, daha daha yeni oldu.
kuyruğuna giriyor.
Eskiden ben e, ciharalar.
Kuyruk var da bir dünyada ekmek israf oluyor. Onun hesabını kim verecek? Bir dünya ekmek israf oluyor. Onun hesabını kim verecek?
Ha, doğru söylüyor. Ha.
Sistem öyle. Zenginler atıyor, fakirler yiyor.
Abi bunun zengini fakiri yok. Benim evimde de israf oluyor. Ben yalan söylemeye gerek yok.
Benim evimde olmuyor mesela. Biz beş kişi işek beş kişilik ekmek alıyoruz.